Vatikan, Yahudiler İsa'yı çağırmaya geldiler. Bizim bıyığımız üstüne bizden başka din olmaz hesabı. İsa da Yahudi ama İsa'nın işkencelerine dayanamayan Musevi cemaati İsa'nın arkasına geçti. Hristiyan dini patladı bu defa. Fakat bunlar da güçlendikçe ceberrutlaştılar. Bunlar da din üzerinden Avrupa'yı yönetmeye başladılar. 1517'de Martin Luther'in meşhur 95 maddelik iyi yazılmış bir manifestosu bir kilisenin kapısına yapıştırıldı. Oradan da Protestanlık doğdu. Bugün dünyanın en büyük mezhebi de Protestanlık. Yani Hristiyanlık içerisinde en büyük mezhep. 2,5 milyar Hristiyan içinde aşağı yukarı 1,5 milyarı Protestan. Sonra onlar da tabii bölündüler. Ortodoksluk çıktı, Gregorianlık çıktı, Evangelizm çıktı vesaire. Bizdeki gibi. 16. yüzyıldan itibaren Avrupa'da milliyetçilik tartışmaları başlıyor ve bunu ilk töreten İngilizler. İngilizler ilk milliyetçiliği ortaya çıkaran, İngiliz milleti kavramını ortaya atan bir felsefe geliştirdiler. Bunu buharlı gemilerle, parayla, ticaretle, milletleri soyarak da, halkını refah içerisinde zenginleştirerek de coşkuyla tabana kabul ettirdiler. Yani İngiliz gemileri bir sömürgeden işte mal mülk getiriyor. İnsanlar limana toplanıyor. Oo falan filan filan böyle coşku içerisinde falan böyle bir başladı. İşte tarih kitaplarımız ona değişik isimler veriyor. Adam Smith'in Milletlerin Zenginliğinde detayları var. Merak eden okuyabilir. Arkasından bu İngilizlerden bu milliyetçiliği Fransızlar alıyor. Bu meşhur 1789'daki hadiseden sonra Fransızlar alıyor. Fransızlardan da bu işi Almanlar alıyor. Bismarck, meşhur Alman Birliği'ni kuran Bismarck, daha önce 1648'de Westfalen Barış Anlaşması'yla Almanya dağıtılmış, topraklarının üçte ikisi Polonya'ya, Prusya'ya vesaire verilmişti. Almanya dağılmıştı. Alman Birliği bozulmuştu. Bunun sebebi de şuydu. Almanlar, İtalyanlar ve Fransızlar aynı ittifaktaydılar. Mezhepten dolayı aynı ittifaktaydılar. Bunlar Katoliktiler. Öteki tarafta da İngilizler ve İsveç var. O zaman İsveç çok büyük, güçlüymüş. Fakat Fransa'nın başında bir kardinal var. Başbakanları kardinal, adı da Lebo. Bu kardinal Lebo Protestanların tarafına geçiyor. İngiliz, Fransızların, İsveçlerin tarafına geçince Almanlar kaybediyor. Almanlar kaybedince, Alman-İtalyan birliği kaybedince, Westfalen'da da Almanların toprakları dağıtılınca Almanya uzun bir süre dağılmış vaziyette kalıyor. Bismarck gelene kadar. Bismarck da 1789'dan sonra Milliyetçi fikriyle Almanya'yı tekrar birleştiriyor. Bu tarihlerde de Osmanlı'da bunlar başlıyor. İlk defa 1845'te Şinasi ile başlıyor. Osmanlı'da Türkçülük tartışmaları Şinasi'nin yazdığı bir şiirle beraber başlıyor. Türkçülüğe vurgusuyla devam ediyor. 1850'lerde, 60'larda özellikle alfabe tartışmalarıyla beraber eş zamanlı gidiyor. Hani bize diyorlar ya işte bir gecede alfabemiz değişti falan. Ben de onlara diyorum ki evet bir gecede değişti ama 70 yıl artı bir gecede. Çünkü 1850'lerin sonundan itibaren Osmanlı'da alfabe tartışmaları başlıyor. İlbastan kongreleri yapılıyor. Mesela ilk defa İlbastan kongreleri bu alfabe bizi cahil bıraktı, alfabeyi değiştirelim, Latin alfabesine geçelim tartışmalarının ilk İlbastan Kongresi 1864. Ya Maarif Nizamnamesi 69. Osmanlı aydınları diyor ki hem alfabeden Arap harfli Fars karışım alfabeden kurtulalım. Çünkü Anadolu'da okuma yazma yok. Aydınlar tartışıyor. Burada Tanzimat aydınları tartışıyor. Bir taraftan da Türkçülük tartışmaları başlıyor. Mesela orada çok enteresan bir adam var. Polonya'da bir isyana karışıp isyan başarısız olunca Osmanlı'ya sığınan Mustafa Celalettin Paşa var. Yani halifeden aldığı isimle, Şeyhülislam'dan aldığı isimle Mustafa Celalettin Paşa. Gerçek adı Konstantin Birjenski. Bu Nazım Hikmet'in anne tarafından dedesi, Polonya'dan gelen Aşkenaz Türklerden, Hazar Türklerinden. Musevi. Sonra Müslümanlığa geçiyor. Üsküdar'da bir ev veriliyor buna. İki katlı cumbalı bir ev. Orada yaşıyor. Bu Pera'daki Levantenlere de katılmıyor. Boş zamanlarında kitap yazıyor. Çok güzel iki tane kitap yazıyor. Fransızca bastırıyor. Savaş zamanında cepheye koşuyor. Osmanlı ordusunda. Girit'te savaşıyor, Bulgarlara karşı savaşıyor, Hersek'te savaşıyor. En son Karadağ Savaşı'nda 1876'da karnına aldığı bir yarayla savaş meydanında ölüyor. Bu adamın yazdığı kitabın bir tanesinin adı Eski ve Modern Türkler. Buradaki Eski Modern Türkler. Bu kitabı 1864'te Sultan Abdülaziz'e veriyor. İmzalayıp veriyor. Diyor ki siz diyor Türklere diyor sırtınızı döndünüz, aslında yüzünüzü dönmeniz lazım. Kitabında Bulgarlara diyor ki siz diyor Türksünüz diyor. Niye Osmanlı'ya Türklere karşı şey yapıyorsunuz? İsyan ediyorsunuz. İşte İdil Bulgarları 850 sene yaşadı biliyorsunuz. Bir kısmı Slavlaştı, bir kısmı kayı hala kaldı filan. Çok büyük bir medeniyet. Bizans'ı vergiye bağladılar adamlar yani. Aynı şekilde Rumlara diyor ki siz Türksünüz kardeşim yani. Yani Yunanlar da 1919'da Anadolu işgale geldiği zaman bizim Anadolu'daki Rumları kurtaracağız güya geldiler. Yunanistan'da büyük tartışmalar oldu. Hükümet düştü. Venizelos düştü, Alman imparator geldi, sonra o gitti. Tartışma ne? Diyorlar ki ya biz küçük bir ülkeyiz, Anadolu'yu yutamayız. Anadolu'daki Rumlardan bize ne? Onlar yoğurt yiyen bozkırlılar.
Türkler yoğurt yiyen bozkırlı diyorlar. 1919-20'lerde ben bunları paylaştım. Twitter'da var ya. Hem de Kanadalı askeri tarihçi Billy'nin ağzından. Biz söyleyince itibar görmez de ondan paylaştım. Gerçekten adamlar o zaman diyorlar ki yoğurt yiyen bozkırlarla bize ne? Ama şimdi bugün Yunanistan'da 300 tane Pontus Derneği var maalesef. 19 Mayıs 1919 tarihi Pontus soykırım tarihi, Atatürk de soykırımcı. Belki doktora tezim belki bu konuda yazarım. Enteresan değil mi? Yani bunlar bu yoğurt yiyen bozkırlılar, ne işimiz var onlarla? Bugün onlar Rum'du, Yunan'dı. Halbuki alakaları yok tabii. Yani Karamanlar mesela Yunanistan'a mübadeleyle gittiler. Hristiyan Türkler bunlar. Karaman dediğin bizim kitaplarımızda beylik diye geçiyor. Halbuki Adana'da Karaman'a bağlı, Ermenek'e bağlı, Mersin'de, Niğde'de, Samsun'da 20 il. 1 milyon nüfusu var o zaman. Ama bizim okul kitaplarımızda Trabzon'daki küçücük Komnenos Prensliği, Trabzon Rum İmparatorluğu, Trabzon Pontus Rum Devleti diye geçiyor. Halbuki Pontus'ta da alakası yok. Çünkü Pontus Devleti ile Trabzon'daki Komnenos Prensliği arasında 1500 sene var. Biliyorsunuz 4. Haçlı Seferlerle İstanbul'dan kaçan bir prens, Komnenos Prensi, 4000 nüfusla beraber Trabzon'da Ayasofya Tabakhane arasında bilen Trabzon'u bilir. Bir küçük bir kaleye sığınıyor. Orada küçük bir prenslik kuruyorlar. İbrahim Tellioğlu Hoca Karadeniz Kıpçaklarını yazan bu konuda 20-30 tane kitap var 19 Mayıs Üniversitesi'nde. Diyor ki bunların diyor ben Vazelon Manastır kayıtlarının hepsini yayınladı. Ben de paylaştım Twitter'da. 4000 nüfusu var bunların. Hadi 1000 de ben vereyim 5000. 5000 kişiye biz imparatorluk devlet diyoruz okul kitaplarında. 1 milyon kişiye çünkü onlar Türk. Ta İskitlerden geliyor. Milattan önce 4. yüzyıldan beri Anadolu'dalar Karamanlar. Şimdi Yunanistan'ın Batı Trakya'sı Türk. İskeçesi, Rodop'u, Gümülcinesi gidenler de var. Ama Yunanistan'da Türk'üm dersen 5 yıl hapis. Sen Müslümanım diyebilirsin. İşte bak Türkçülük ya da milliyetçilik nedir? Hani önemini artık söylememe gerek nedir bak ne anlıyorlar adamlar. Ne kadar tehlike görüyorlar orada. Türk diyemezsin yani. Şimdi Osmanlı'da da bu tartışmalar başlıyor. Mesela Gaspıralı İsmail geliyor 1880'lerde. Osmanlı'da memur olmak istiyor. Kırım'dan geliyor. Diyor ki ben devlet memuru olacağım. Diyorlar ki senin Rusçan iyi ama Fransızcan eksik. Çünkü Osmanlı'nın resmi yazışma dili Fransızca. Çünkü devlet başkent de İstanbul'da adı Konstantinopolis. Ona uygun. Türkler İstanbul'a vizeyle giriyor. Ben Gümüşhane'den kalkacağım. Gümüşhane Torul Çepni'yim ben. Deli Çepni. Köy çocuğuyum. Gülaçar köyündenim. Diyor ki git diyor şehirdeki eşraftan, konağından içeri girmek zaten mümkün değil. Şehrin eşraflarından az buçuk biliyordum çocukluğumda.
Ondan kefil olsun sana iki tane, hem de bir tane değil, iki tane eşraftan iki tane kefil bul. Senin geri döneceğini garanti etsin. Borcun olmadığına dair sana bir yazı versin. O yazıyı muhtesip teşkilatına götür. Osmanlı'da polis, zabıta, belediye hep muhtesip teşkilatı. Diyelim ki Üsküdar'ın muhtesip ihaleyle alıyor güvenliğini. Altında 16 tane kolu olanı var. Bunlar eli sopalı, bunların nezarethanesi var, bunların cezaevleri var. Bunlar hakim karşısına, kadı karşısına çıkmadan seni içeri atıp dövebilirler, falakaya yatırabilirler filan. Yapacağın iş onlar müdahale eder. Hani pabucu dama atanlar filan onlar. Evet. Muhtesip yazısını alacağım. Gümüşhane'den gelirken diyeceğim işte Üsküdar'da akrabam var. Çok zor bir şey de hani var diyelim ya da Sirkeci'de hammallık yapıp para kazanacağım. Ya da devlette bir işim var. Falanca adreste kalacağım 20 gün diyorsun. Ya da Sirkeci'de bir handa kalacağım hammallık için. 20 gün geçti mi? İşim uzadı. Bu muhtesip gelip beni alacak, falakaya yatıracak, nezarete atacak, cezaevine atacak. Kıçıma tekmeye vuracak, güle güle. Bir daha İstanbul'a gelme şansın yok. Kredin de kapandı zaten. Pabucu dama atıldı. O Gümüşhane'den gelirken Pendik'teki karakola muhtesip yazısını veriyorum. Trakya'dan gelirken de Büyükçekmece. İstanbul'da şey yapmışlar. İstanbul'da 4 tane mahalle var o zaman. Biri Eyüp, biri Üsküdar, biri Galata, biri de bugün Fatih. 4 tane kadısı var çünkü beşincisi yok. Şimdi Konstantinopolis adına uygun. Türkler ne hali var? Türkler Yemen'de, Fizan'da, hayvan, tarım peşinde vesaire. 12 tane banka var Osmanlı'da. Bir tanesinin sahibi Türk değil. Osmanlı Bankası da Zafirlerin biliyorsunuz. Sadece Ziya Paşa Ziraat Bankası'nı kuruyor. 1870'lerde falan. Ziya Paşa'yı da biliyorsunuz Taif'e, Arabistan'a sürgün edip kendi muhafızlarına boğdurtuyor Abdülhamit güçlenince. Şimdi böyle bir devlet yapısı içerisinde ama devlet de sürekli alan kaybediyor. Sürekli savaş kaybediyor. Sürekli geriliyor. Sürekli toprak kaybediyor. Bir çözüm arıyor. Tanzimat aydınları bir çözüm arıyor. Biz nasıl bunu kurtarabiliriz diye. İşte bu ortamda Gaspıralı ben diyor ki memur olacağım. Diyorlar ki olamazsın. Adam Fransa'ya gidiyor. Fransızca öğreniyor. Geliyor diyorlar gene olamazsın. En son kızıyor gidiyor Kırım'a. Kırım'da bir belediye başkan yardımcılığı alıyor. Sonra da belediye başkanı oluyor. Tercüman Gazetesi'ni orada çıkartıyor. Tercüman Gazetesi de 1894'te İstanbul'da kuyrukta satılıyor, yok satılıyor. Eleştiriyor, diyor ki ya Türkçeyi mahvettiniz diyor, Osmanlıları eleştiriyor. Türkçeyi mahvettiniz diyor, Arapça, Farsça kelimeleri diyor atalım. Bu Tataristan'dan, Kırgızistan'dan Türkçe kelimeleri getirip Türkçeyi kurtaralım. Yoksa devlet de gidiyor, millet de gidiyor. 1895 yılında da Kızıl Ordu Kırım'da Beyaz Ordu'yu yenince Çar'ın şeyi kırılıyor, etkisi kırılıyor. Tercüman Gazetesi'nin logosuna işte birlik, fikirde birlik, dilde birliği ekletiyor. O arada Kilisli Asım Efendi İkdam Gazetesi'nde benzer şeyler yazıyor. İşte Sabah Gazetesi'ne benzer şeyler yazılıyor. Hareket var. Yani Türkçülüğe dair hareketler var Osmanlı'da. 1897'de yine bir başka Tatar Yusuf Akçura, babası ölünce İstanbul'a geliyorlar. Önce 1880'de İstanbul'a geliyorlar ve 78'de işte 2-3 yaşlarında falan geliyor. Burada harbi asker okullar okuyor. Asker okullarda hocalık dersi verirken bunun hocası bunu uyarıyor. Yani yine komutanı, paşası diyor ki Abdülhamit dönemi, istibdat dönemi, burun dersen Abdülhamit'in burnu uzun diye hapse yatıyorsun. Öyle bir dönem. Türkiye de oraya gidiyor ya ileride. Öyle eğer durduramazsak oraya gideceğiz. Bunları diyor anlatma. Derslerde adam hocalık asker öğrencilere bu anlattığımız şeyler anlatıyor. Yani milliyetçiliğin gerekli olduğunu, Türkçülüğün gerekli olduğunu, Türklerin birleşmesi gerektiğini anlatıyor. Osmanlıcılığın tutmayacağını, orada da çünkü Ermenisi, Yunan'ı vesaire, Bulgarı, Sırbı hepsi milliyetçilik yapıyor, ayrıldılar filan, sana kurşun sıkıyor. İslamcılığın tutmayacağını tutmadı. Evet, üç tane. Bunlar anlatıyor. Fakat ilk burada şeyde anlatıyor. Harbiye'de anlatıyor. İkinci uyarıdan sonra Abdülhamit kararnamesiyle 36 arkadaşıyla beraber hepsi asker Fizan'a, Libya'ya sürgün ediyorlar. Fakat Osmanlı vergiler devrettiği için bunlara yiyecek ne deniyor? İaşe de sağlayamadığı için bunlar Libya'da bir şeye gemi bulup İtalya'ya kaçıyorlar. Oradan da Fransa'ya gidiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam Sorbonne Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitiriyor. Tekrar okuyor orada. Orada lisansla bitirme tezi var. Avrupa'daki üniversitelerde hala var. Lisansla bitirme tezi olarak Üç Tarz siyaseti yazıyor. 40 sayfa yakın bir tez yazıyor. Aynı burada anlattıkları anlatıyor. Diyor ki biz diyor Osmanlıcılığı denedik. İşte İslahat Fermanı yaptık, 70 tane Tanzimat Fermanı yaptık. Batı'daki bütün kanunları aldık. T 1700'lerden, Lale Devri'nden itibaren falan. Denedik, olmadı. Olmuyor. Yani Osmanlı millet yaratmaya çalıştık, olmuyor. Arapçılık yaptık, olmuyor. Araplarla da bir yere kadar o işte İngilizler Mısır işgal ettiler 1882'de, Fransızlar Tunus işgal ettiler 1881'de. Onların arkasında gidiyorlar. Biz 8,5 milyon Türk'üz diyor o zaman. Yani Türkiye'nin nüfusu da 8,5 milyon o zaman. Yok bu 1904'te, 3'te. Yani tezde 3. 3. Sonra Mısır'da anlatacağım orayı. Diyor ki Türk dünyasıyla ama birleşirsek diyor 30 milyon oluruz diyor. Yani Tebriz'de Türk var, Bakü'de Türk var, Tataristan'da var, Kırım'da var, Batı Trakya'da var, deminki iller saydık, bir sürü Makedonya'da, Bulgaristan'da, işte Suriye'de, Kerkük'te, Musul'da 30 milyon. Bugün de Türkiye'nin nüfusu 85 milyon, 250 milyon, 300 milyon değil mi? Aynı şey aşağı yukarı. Biz diyor bunlarla diyor dil birliği, fikir birliği, işbirliği yapmamız gerekiyor. Türk dünyasına yüzümüzü dönmemiz gerekiyor. 1903 Abdülhamit dönemi ama kaçmış, yasak, Konstantinopolis değil Osmanlı sınırına girmesi yasak. Orada tez yazıyor ve kendi memleketine gidiyor. Tataristan'ın bir bölgesi, Ulyanov, oraya bir bölgeye gidiyor. Lenin'in de doğduğu yer, oraya gidiyor. Fakat boş durmuyor adam. Şeyle de Yusuf Akçura'ya da şeyle de Gaspra'ya da akraba. Orada boş durmuyor. Bu yazdığı tezi İstanbul'a gönderiyor. Asım Bey'in gazetesine gönderiyor. Sabah gazetesine, İkdam'a gönderiyor. Mısır'da Türk Gazetesi ismiyle bir gazete çıkıyor. Ona gönderiyor. Enteresan. Onun başında Ali Kemal var. Meşhur Ali Kemal. Hükümet yanlısı. Bakanlık da yapıyor hükümette. Bu yazıyı yayınlıyor. Üç tarz siyaseti yayınlıyor. Fakat arkasına cevabımız diye bir protesto yazısı yazıyor. Diyor ki, ya diyor siz ne Türkçülüğünden bahsediyorsunuz diyor. Karnınız aç susuz, sefilsiniz. Bugünkü gibi Türkler sefil, Osmanlı'da daha kötü sefil. Siz diyor Rumlar gibi, Ermeniler gibi, Yahudiler gibi para pul sahibi, doktor, mühendis, iş adamı, banka sahibi, banker sahibi. Galata bankerleri 40 tane, içinde bir tane Müslüman Türk yok. Siz onlar gibi bir adam olun da diyor, ondan sonra Türkçülük yapın diyor. Yani bu mihvalde söylüyor. O sıralarda yine kaçak olduğu için Mısır'da bulunan Harbiye'den arkadaşı Ahmet Ferit, o da Harbiye birincilikle bitirmiş. Ahmet Ferit de bunları okuyor, dayanamıyor adam, bir yazı da o döşeniyor Ali Kemal'e, gazeteye. Ama enteresan, adamların şeyi, tolerans eşiği bizden yüksek. Bizi bazen sinirlendiriyorlar, engelliyoruz. Lan görmek istemiyorum seni. Adam yayınlıyor bunu. Yani Ahmet Ferit'inkini de yayınlıyor. Ahmet Ferit diyor ki, yani sizin diyor aranızda şeye girmek istemezdim ama diyor polemiğe. Ama diyor Yusuf Akçura haklıdır. İşte şu kadar tanzimat fermanı yapıldı, şu kadar ıslahat fermanı yapıldı, şu kadar marif nizamnamesi, işte kanun esasının 4. maddesi halifelik şeyi var efendim, 10. 16. 18. 14. maddelerinde şunlar olmuyor kardeşim, olmuyor, olmayacak. Yani Osmanlı milleti yaratamazsın çünkü Ermeni milliyetçilik yapıyor, Hınçaklar türetilmiş her tarafta, Maraş'ı yakmışlar falan. Olmuyor. Yunanlar Tripoliçe'de koca Osmanlı İmparatorluğu varken 1820'lerde Tripoliçe'de 50 bin kişiyi yaktılar, engelleyemiyorsun. Devlet de çökmüş. Yani donanmayı zaten Ruslar gelmiş. Çeşme baskınıyla 1770'te, Navarin baskınıyla, Sinop baskınıyla yok etmişler. Vergileri devretmişsiniz. Yani Gitmiyor. Bu sistem gitmiyor, yürümüyor. Yeni bir alternatif bulman gerekiyor diyorlar. Ahmet Ferit de bunları yazıyor. Diyor ki olması gereken Türkçülük. Yusuf Akçura'nın dediği gibi 30 milyonluk bir Türk dünyası var. Biz dilde, fikirde, işte birlik yaparak bunlarla kucaklamamız gerekir. Başka yolu yok. Yani 16. yüzyılda başlayan İngiliz milliyetçiliği, daha önce de dinlerden gelen milliyetçilik, bizde de son dönem Osmanlı'nın son 70 yılında alfabe tartışmalarla beraber Türkçülüğe evriliyor. Yusuf Akçura'nın Türkçülük kitabı 1826 tarihte ilk defa yazıldı. Bu Üç Tarz Siyaset 1903'te Mısır'da çıktıktan sonra 1911'de Abdülhamit gittikten sonra İstanbul'da da basıldı. Okumanızı tavsiye ederim. Şimdi demek ki Türkçülüğe ihtiyaç varmış. O zaman da varmış. Ben İstanbul'a vizeyle giriyorsam, mesela Anadolu'da yaşayan Kirkor Efendi, Yorgo Efendi vize kullanmıyor. Vize elini kolunu sallayarak İstanbul'a geliyor. Konstantinopolis'e. 1930'da İstanbul Atatürk yaptı ya. Yani şimdi ona vize yok. Askerlik yok. Ben yüksek lisansta bir hocamız vardı. Urfalı, Urfa İmam Hatip mezunu, Marmara İlahiyat mezunu. Tanınmış bir hoca. Ziya Kazcı. Profesör Ziya Kazcı. Bu İslam Ansiklopedisi'nin yazarlarından 45 tane kitabı var. Tahtaya geldi. Arapça yazmaya başladı. İşte va'sı, ga'sı, üstüne esirleri koymaya başladı. Altına çizgi, üstüne çizgi. Ya ne güzel işte çocuklar da söylüyorlar işte genelde de hep İmam Hatip tayfası var. Ne güzel dil değil mi? Evet, çok güzel bir dil. Ah diyor, ah. Bu Kemalistler bunu kaldırdılar diyor. Ne güzel dilimizden olduk işte. Hani dedemizin mezar taşlarını okuyamıyoruz geyiği var ya. İşte alfa ve şeyi arşivlerimizi Bulgaristan'a hurda diye sattılar vah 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 filan. Gidiyor artık. Camiler ahır yaptılar vah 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 filan. Ben de 2011 senesinde Üsküdar'da Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde AKP'nin Siyaset Akademisi'ne katılmıştım. Üç arkadaş. Şeye girmedik, sınavına girmedik. Bak dedik ya bunlar nasıl adam yetiştiriyorlar bir öğrenelim. Düşmanın şeyini, taktiğini öğrenmen gerekir ya. 200 lira o zaman yatırdık gittik. 2 ay dinledik bunları. Geliyorlar anlatıyorlar nasıl kurşun asker olur orada gördüm gerçekten. Ya onları daha geri döndürmek çok zor işte. Bu bizim diğer partilerin eksiği de orası aslında. Şimdi bir örnek vereyim. O zaman Konya Selçuk Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı Abdullah Topçuoğlu diye bir hoca. Sonra AK Parti'den iki dönem Antalya Milletvekili yaptı. Geldi anlatıyor. Aynı bu Ziya Kazcı'nın anlattığı gibi. İşte alfabeyi değiştirdiler, cahil bıraktılar. Harf devrimi şöyle kötü, dil devrimi daha kötü. De dile takıyorlar. Efendim arşivi sattılar. Camiler ahır yaptılar. Bildiğiniz her şey dökülüyorlar. Ben de aldım mikrofonu dedim ki ya Hocam dedim sen bunları anlatıyorsun da buna inanarak mı söylüyorsun bunları? 265 kişi var ama amfide. Kültür merkezinde kalabalık büyük. O zaman da Ergenekon zamanı. Abimle ablam da Ergenekon'dan içeride yatıyor. Kemal Aydın, Nermin Aydın kardeşler. Ben konuşmaya başlayınca bu Ergenekoncu bu, Ergenekoncu bu. Diyemiyoruz da tabii Ergenekoncu o zaman. Şimdi FETÖ'cüler nasıl linç edildi? O zaman da Ergenekoncu bizi linç ettiler FETÖ'cüler. Ama mecburen konuşacağız tabii. Susmadık. Dedim ya hocam sen buna inanıyor musun? Nasıl yani dedi. Ya sen şu anlattıklarına inanıyor musun? Ha gerçekten alfabe bir gecede mi değişti? Bu durdu durdu falan. Dedim 1850'lerden sonra alfabe tartışmalar yapıldığını, 8 tane İlbasan Kongresi yapıldığını, Abdülhamit döneminde alfabenin değiştirildiğini, Arnavutlar alfabeyi değiştirdiğini bilmiyor musun? Abdülhamit döneminde Arnavutlar alfabeyi değiştiriyorlar. Konstantinopolis'te, Osmanlı'dakine Konstantinopolis diyorum, İstanbul demiyorum yanlış anlamayın. Konstantinopolis'te 3000 kişi yürüyüş yapıyor, protesto ediyor. Nasıl olur alfabemiz değişir? Nasıl Arnavutlar alfabeyi değişir? Osmanlı'ya bağlı o zaman. Arnavutluk'ta da tamam bağlıyorum. Arnavutluk'ta da 15.000 kişi yürüyor. Biz bu alfabeyi istemiyoruz diye. Cahil kaldık diye. Anadolu'da zaten okuma yazma sıfırlanmış. Memurlar, müderrisler biliyor bir, o kadar. Bilmiyor musun dedim. Bunların haberi yok mu dedim. <laughs> Evet dedi, Tanzimat aydınlarında alfabe tartışmaları vardı. Ya 70 sene ya. 70. 70 sene tartışacak. <laughs> Vardı tartışma. La 70 sene 7 tane kongre yapılmışlar ya. Bakanlık nazır düzeyinde yapılmışlar ya. Şeyhülislamlara yazıyorlar, Şeyhülislam reddediyor. Abdülhamit bile değiştirmeye kalkıyor. Yok, yürümüyor yani. Ha sen yok 70 yılı yok say. Bir gecede değişti. Peki dedim Bulgaristan'a dedim Yunanların arşivini mi verdiler? Bulgarlara Yunanların arşivini mi verdiler? Arnavutlarınkini mi verdiler? Bosna'yı mı verdiler? Kölemen Devlet et Türkiye'yi Memlükleri mi verdiler? Karamanlar mı verdiler? Hayır. Kendi arşivlerini verdiler. 500 tane Osmanlı'da yaşamış. Çöpe mi attılar adam? Hayır. 8 dile çevirdi. Türkçe'de dahil. Gidip araştırma yapmak için bulabilirsin orada. Sen nasıl anlatıyorsun? Kemalistler 1930'larda arşivimizi hurdaya sattı. Osmanlı'ya çöp diye attılar. Peki dedim o zaman Halil İnalcık, Köprülü, İlber Ortaylı, Yılmaz Öztuna. Ben lise 2'de Yılmaz Öztuna'nın 10 ciltlik Büyük Türkiye tarihini okumuştum. Tarih merakı o zaman eskiden geliyor. Nereden yazacaklardı? Hangi kaynaktan yazacaklardı? Sen çöpe attılarsa bunlar. Nasıl dedim anlatıyor. Peki dedim telefonunuzda hepinizde Google var, teknoloji var, telefon var. Yazın Milli Kütüphane burada sana arşiv sattı diye yazın. 2007-2011 yılındaydık o zaman. 2007-2011 yıllar arasında 147 ton eski el yazması eserlerde dahil hurdaya kilosu 50 kuruştan arşiv sattınız dedim. Siz sattınız dedim. Ya siz satınca dedim oluyor.
Siz cami, 50 tane cami yıktınız dedim. Şu Üsküdar'da 7-8 tane cami sayarım size. Rize'nin merkezindeki tarihi cami yıktınız. Aksaray'daki cami yıktınız. Atatürk Vahdettin'in sattığı Ağahan Camii'ni alıp restore edecek. Sen diyeceksin Atatürk cami yıktı. Atatürk hiç senin arşivinin hiçbirisine dokunmuyor. Atatürk onlara çok da saygı gösteriyor. Onun için özel müze de kuruyor. Arşiv araştırma bölümü de kuruyor. Fakülteler kuruyor. 70 senede alfabe tartışmaları. Ha, sen öyle yetiştirmek istiyorsun. Cumhuriyet düşmanı bir nesil yetiştirmek, kindar nesil yetiştirmek istiyorsun. Bu da bizim maalesef Türk İslam sentezciler de buna çanak tuttular. Hala da saraydaki yavru da orada işte. Türk İslam sentezciler bunlar. O yüzden ben 10 sene önce arkadaşlara dedim ki şimdi gideceğim Kadıköy'de bir söyleşimiz var Cumhuriyetçi Birlik Platformu'nun. 10 sene önce daha kalabalık bir grup vardı bu pandemiden önce tabii. Orada dedim ki arkadaşlara Türkiye'nin bir tek kurtuluşu var. Gidişat iyi değil. Bu tarikatları durdurmak çok zor. Çünkü devlet destekli artık. Devlet finanse ediyor bunları. Yurtlar, İmamoğlu'nu o yüzden destekliyorum, tebrik ediyorum. İmamoğlu geldi dedi önce 400 tane yurt yaptım. 400 öğrencilik. Sonra 800 yaptı. Sonra 1200. Geçenlerde 5000. 5000'inci yani 5000 kapasiteli yurdunu açtılar. Düşün bu yurtlar 100 bine çıktığını düşün. İşte öğrenci Anadolu'ya gelemiyor, İstanbul'a gelemiyor şu an. Kiralar gecekonduda kira 15 bin lira, yurt kiraları 15-20 bin lira. Okutma şansı da, Türklerin çocukları okutma şansı da kalmadı. Zaten zengin kolejlerde okutuyor. Dolayısıyla 100 bin yurt yapıldığı zaman tarikat batağına çocuklar düşmeyecek. Tarikat yurtlarına düşmeyecek. Benim kayınbirader düştü, hala da yer alamıyoruz. Şakir Nurcu oldu çıktı, tamam, daha NATO mermer, NATO kafa. Ondan başka da bir şey yok. Onun dini zaten Said Nursi'nin mukaddimeleri. Dolayısıyla Türkiye'nin sorun, devlet 30-40 yıldır yurt yapmadı ya. Öğrencileri yurt tarikatlara gönderdi. Şimdi bunlar bir gecede çıkmadı ki ortaya. Bilerek yaptılar. Dolayısıyla ben dedim arkadaşlar ki Türkiye'nin kurtuluşu için 2 milyon Şaman Türkçe'ye ihtiyaç var. Türkçe ama Şaman Türkçü. Ülkücü ümmetçi ya tarikatta değil. Şaman Türkçü olacak. Köklerine dönecek. Özüne bakacak. 3000 sene önce adamlar kadına hakan yapmışlar, altından da elbise yapmış, zırh yapmışlar. 3000 sene önce halı yapmışlar. Cumhuriyet'in kuruluşunda bir tane halı fabrikamızı ipliği dışarıdan ithal ediyoruz. Benim annemin bir tane tarağı vardı siyah köyde. Şu alttaki tarak gibi. Kemikten.
Kemikten.
Belki çoğunuz bilir. Adamlar 3000 sene önce altından yapmış, üstüne de savaş sahnesi koymuş. Kadına verdiği değere bak. Şu kolyeyi Hollanda'da bir Evren Saner isminde bir Sanskritçe doktorası yapan bir hanımefendi gönderdi. Dedi kitabın kapağına sadece onu koy. Burada 3 ayrı savaş sahnesi var. Ne kadar müthiş bir işçilik. Tek fotoğrafını baksanız Google'dan göreceksiniz. Dedim ama bunları mutlaka koymam lazım. Anlaşılmaz.
3000 sene önce Herodot diyor ki bunlarda Soma kültürü var. Bunlar şarap içiyor, çokça kımız içiyor. Nargileye benzer bir şey içiyorlar. İçince de kafayı buluyorlar, kendileri yarı tanrı görüyorlar. İcatçı bunlar. 3000 sene önce karavan icat etmişler. Tekerlekli evlerde yaşıyorlar. Çin'e atlı arabayı götüren, tekerleği götüren Eberhard'a göre bizimkiler. Bize diyorlar ki her şey Çin'den yayıldı. Kağıttan bilmem matbaaya kadar falan. Biz bu İslam dinine girdikten sonra ne kazandık? Savaşmaktan, kanımızı dökmekten, Aziz Hoca böyle derdi. Ne kazandık? Atatürk de dedi ki Türk genci artık Arap çöllerinde kanını dökmeyecek. Niye diyor bunu? Çünkü 1536 senesinde Kanuni Sultan Süleyman zamanında Yemen'de bir kaleyi zapt etti Osmanlı ordusu. 1902 yılına kadar, 1912 özür dilerim, yılına kadar 1 milyon 120 bin genç, Anadolu genci Yemen çöllerinde gömüldü. Dünyanın en büyük mezarlığı Yemen'de. 1 milyonun üzerinde. Ortalama yıllık 4000. 1912'de çıkan gazetede, dergide yazıyor. Osmanlı'da, İstanbul'da çıkan dergide yazıyor. 4000. Ha ne oldu bu, ne demek? Kasıtlı savaştırıyorlar. Çünkü devleti Dimitri Kitsikis'in Yunan profesörün dediği gibi 15. yüzyıldan sonra Yunanlar, Ermeniler ve Saray İttifakı yönetiyor. Türklerin İstanbul'a girişi zaten yasak. Sen savaş. Cumhuriyet kurulduğu zaman bir bakıyorsun ki Anadolu'nun nüfusunun Selçuklar'da %80'lere çıkan Türk nüfusu Osmanlı giderken %50'nin altına düşmüş. Anadolu'da Türk nüfusu 50'nin altına düşmüş. Mübadelelerle Türk nüfusunu ve Müslümanlığı %98'e çıkaran Atatürk. Evet, süremi aşmıyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Sağ olun.